BBL tarafına göre çok daha hani pratikte iyi gözüküyorlar. BBL'in yeni bir yapılanması söz konusu. Burada tabii ki Fred'le birlikte Logic Man'i aynı zamanda ilk kez BBL'de görüyoruz. Fred'i daha önce görmüştük ama Logic Man'in takım içi lider olduğu bir senaryo. aimdll'den tabii ki beklediğimiz bu Sentinel tercihi mevcut. Aslan'dan Sage kararı var. Ve Muj'un Sky ile birlikte bakalım Fred Jett'i BBL tarafında ilk kez izleyeceğiz.
Hızlı oyun. Bu arada aimdll'in bir lurk'ü var. Ortaya doğru geldi. Double door'dan bir flash bir gördü aimdll.
Oo.
Net bir headshot. İkinciyi de vurdu aimdll.
Oy!
Lurk'ten takım destekleyecekken bir anda işi daha farklı noktaya çevirdi. Son kalan isim Lores.
Fred!
Lores ve o da Muj tarafından yakalanıyor.
Ama onun haricinde side'a kadar girmiş bir BBL.
Muj bu arada Link'e kadar geldi. Yakın mesafeye. Soçni'yi yakalıyor. Muj nereye gidiyor?
Oo.
Spawn'a kadar gidiyor. Lores'ten bir takas geldi ama zaten bir ekonomik hasar verdi zaten. O Ghost'u ile birlikte Muj. Aslan kalmadı. Spawn'da oturuyor. Ve Fred. Şimdi hızlı bir oyunu gelecek gibi. Oraya bir paranoya var ama herkes etkilendi o paranoyadan. Şimdi Aslan girmeye çalışacak. Girdi. Hemen Link tarafında duvarını bırakacak. Orada kurt son anda geçmiş bu arada üzerinden ama gap var.
Gap var.
Bu arada heal'ı kendine verdi. Logic Man yakında bayağı bir canı aslında azalmıştı ama.
Muhtemelen fark etmedi Aslan bu durumu.
Evet ya, eş zamanlı oldu büyük ihtimalle. Şimdi Lurs aimdll'i yakalayarak başlamış.
Rose.
Muj'dan bir Lurs takası var. Logic Man 2'yi de vurdu.
Oo.
Fred yalnız biraz ses yaptı. Gong tarafında olduğunu rakibi biliyor. Çıktı oradan. Dash'le beraber kaçabildi mi? Hayır. Sonuçta toparlıyor.
Biraz zaman yarattı. Sociable bu arada Aslan'ı düşürerek tekrardan üstünlüğü Fireflux'a getirdi.
İki lurk var.
Logic Man Window tarafından Sociable'ı yakaladı. Bir fake var. Birebir takas. Muj'un yerini biliyorlar mı çok emin değilim. Lores şimdi fark etti. Bir Şahin hazırlıyor. Yarıya kadar çözmek isteyecek Muj.
Muj!
Farkındalığı çok yüksek ve geriye kaçmıyor. Üstüne oynuyor. Yine
Bu arada onunla ilgili bilgi vereceğiz ama şimdi C tarafına hızlı bir oyun geldi. Soşni Love içerisinde tahmin ediyor Jet'i ama yakalayamadı ve hepsinin arasında kalınca Muj kill'i alıyor.
Oo.
Logic Man'in ikinci kill'i var. C tarafı artık bomboş. Hemen backside'da kontrol edecekler. Ve Fireflux'tan yani erken bir save kararı bile gelebilir. Çünkü aimdll'ler lurkluyor mid'den.
Oo, B tarafından.
Bir anda ona bakıyorum ve yakaladı Sociable'ı. Lawrence Muj derken kill'ler gelmeye devam ediyor. Son kalan oyuncusu artık Fireflux'ın geri kaçmak durumunda kalacak Skyline ve 5-2 görüyoruz. Çok uzaktan geliyor bu arada backup. Yani iki oyuncu daha yeni B side'dalar A'dan gelirken. Retake oynayacaklar belki ama Lawrence hemen drone'unu kullandı. Sociable'da bir nöron hırsızı var. Bunu kullanabilirse işler karışır ama Fred hazır.
Oo.
Kutu üzerinde beklenmeyen bir açıda Skyline flash peek'i atacaktı. Line-up yapabilirdi. Sociable hala hayatta. Dikkat etmesi lazım BBL'in. 1 vs 1'e kadar geliyor. Şu an tabii Logic Man'i arıyor.
Bilmiyor.
Logic Man uzunda. Bir uzun plant'i var. Oraya doğru bir denedi. Logic Man bir gir çık attı. Bir tane daha attı. Zamanı iyi kullanacaktır. Yarıya kadar çözecek mi? Logic Man bir gir çıkla beraber bir daha bakıyor ve çıktı. Çok doğru oynadı burada.
Çok soğukkanlı, çok soğukkanlı.
Çok soğukkanlı.
Ve kaplan arkası site'da bu arada. Uuu, Fred'den harika bir entry geldi ama Social'in takası var.
Oo! <laughs>
Devamına bakacağız bakalım.
Ulti var bu arada. Aslan'da ulti var. Side arkasına doğru oynamak istiyor gibi gözüküyor şu an için. Muj kaldırılacak ve Aslan hemen Astra'nın etkisi altında kaldı. Sülükler geliyor bu esnada. Sülükler biraz sıkıştırdı Muj'u. Arkadan Skyline gelecek. Harika bir flashback. Logic Man eş zamanlı olarak Sociable'ı yakalamış.
Burada kelek.
1'e 3 pozisyon ama yani Ruz için pek kazanılabilecek gibi değil.
Evet, zor. Şimdi Lurs Seven'dan önce hızlı bir skor bulması lazım ama aimdll.
Long'a doğru 4 tane oyuncu adım adım geliyorlar ve entry 2 tane güzel headshot. Laures döktürdü roundda. Yalnız arkası dönük yakalanabilir.
Son 30 saniye.
Çok hızlı ilerleyen bir oyuncu var.
Gördü. Gördü.
Gördü dediğin gibi prefire çıkacak. Az canı kaldı ama Muş Shorty'yi değiştirdi.
Böyle olmaz kızım. Spike yerleştirildi.
Evet.
Klasikle değiştirdi. Kill'i çıkarttı.
Değiştirdi. Flash'ını da attı. Spawn'a bakıyor. Kimse yok. Backside'da rakibini yakaladı.
Oo.
Bir düşman kaldı.
Muş yine hareketli. Laures'ten bir cevap var. Ama son kalan isim spawn'dan gelecek. Ve uzuna doğru kurulu bir spike görüyorum. Orada bir gap var ve Lurs ilk kill aldı.
Lurs.
1 vs 2. aimdll Smoke'tan çok ince bir açıdan yakalamış rakibini. Ve böylece BBL.
Bu esnada A'da plant alan bir Fireflux var.
Spike yerleştirildi.
Bunun üzerine bu arada çıktı. Bir ikili oyun, birebir takas.
Oo.
Kör oldu Laures. Skyline'den gelen hamle ikinci kill'i buldu.
Çok hızlı. Çok hızlı.
Sociable'ın yardımı. Tertemiz bir round Fireflux'tan. Çok iyi okudular oyunu. Gelen kaplan tabii ki parçalanıyor Logic Man tarafından. Aslan da buralarda. Altlı üstlü bir double peek gelirse burası biraz karışabilir. Oo, Smoke çok iyi kullandı Socially. Aslan'ı da gördü ama birebir takas. Bunun takasından Lurs çıkamadı.
Aslan devam ediyor. Yani istiyor fightları.
Oho.
İkinci kill'i de aldı oradan ve avantajı çevirdi BBL tarafına doğru. Şimdi Fred backside'da. Yalnız Fred'i görmedi o drone ve Fred ilk kill'ini aldı. Aslan hala kısada bir kill daha
Ayakta kalan son oyun.
Aslan.
çıkarıyor. Yani Aslan'ın fark yarattığı bir round oldu.
Spike A'da düştü.
Laures'in de yeri belli. Uçarak geliyor Fred ama Aslan 4 kill aldı.
Aslan Maşadov. A tarafını da kısayı izleyen bir oyuncu var. Muş kör etti. Dash kullanırken havada yakaladı resmen Muş.
İnanılmaz.
MD'lerden 3'e 2'ye getiren oyun. Aslan 2'ye 1.
Can yok.
Ve bitti. Bitti. Fred'in Sochni kill'i ile birlikte 13-10.
Savunucular kazandı.
Sova Skye kompozisyonu vazgeçilmez birçok Avrupa takımının.
Evet.
Burada Sova'dan yoksun bir hücum.
Evet, main tarafında Ayken önde karşılayacaklar. Bu arada smoke içerisine girdiler. Smoke'tan. Oo, smoke onların ısına geçti. Soçlu ilk kill almış aimdll ve Soçlu ikinci killini alıyor. Böylece bir oyun denemişti BBL smoke içerisinden ama bu başarılı olmadı ve A kontrolünü hızlıca alan Fireflux. Hala flash'ı var. Onu da kullandı. Soçni bu arada Fred.
Oh.
Soçni'nin üçüncü kill'i geliyor roundda. Logicman'in de yeri belli oldu.
2 vs 3 tekrar retake hamlesi gelecek.
Daha Logic Man attı. Aslında koyduğu kameradan tam iyi bir açıya sahip değil. Sochni kontrol edilecek ve Fred'in kill'iyle 2-2'ye gelmişti ama double peek'te Lurs.
Mesafeye doğru gelen bir tane Şahin var. Şahinlerden sonra yaklaştı, oraya doğru gelecek Skyline ama aimdll killer round'u açıyor. Şimdi işleri karıştırabilir. Bir tane daha gönderdi aimdll.
Oo!
İkinci kill geldi.
Ekstra.
Ve bir anda retake başlayacak.
Arkadan kimse gelmiyor ama Double Door'dan gelen iki tane oyuncu var. Marshall'la birlikte darlamaya devam ediyorlar. Eş zamanlı killer.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Fred Klasik'le birlikte yakın mesafe headshot.
Perfect. B tarafına net bir hücum gelecek.
Logic Man çok tek kalacak yalnız.
Evet. Yani backside'da ve bir de Viper'ini kullanıldı. Orada Logic Man'in hasar verebileceği bir yetenek de yok diyecektim ama sanırım karbon attı eş zamanlı olarak.
Aa, ne diyorsun? <laughs> İnanamıyorum, inanamıyorum.
Aslan'ın da bu arada Social'ın kill'i var.
Geliyor.
Sociable orada işaretlenmiş durumda.
Geliyor.
Logic Man 3. kill'ini çıkartırken Sociable'dan güzel bir takas var ama
Böyle X-Ray'den bela gibi yavaş yavaş geliyor böyle sinsi.
Aslan yavaş yavaş geldi. Kafayı gördü. Önce headshot sonra body shot'la beraber bitiriyor.
Orada bir oyuncuyu tutan Kaplan birebir takas. Üzerine geldiler Aslan'ın, Lores kill'i çıkarttı. A'yı kaybetti şu an BBL.
Oo.
Oo, Muş ama sadece bir kill.
Yerler belli oldu bu arada. Bu arada Sova ultisi geliyor erkenden. Side tarafına doğru çünkü Hall oynasın diye yapılan bir hareket bu. Sociable ve yakalayabilir mi diye baktım.
Aa.
Logic Man yakalayamamış. Fakat Fred Lurz'u yakalamış. Sociable Logic Man'i yakalıyor. Şimdi Skyline flash pick atacak mı bilmiyorum ama kendi takım arkadaşı da kör oldu orada. Çocuklar geliyor. Aslan ilk kill almış.
Aa.
Fark etmediler, yakın mesafe. Lawrence'dan iki tane kill geldi. Ve Fred yakın mesafe kaçırıyor mermilerini. Sociable oraya doğru bir tane daha şok oku geldi.
Bıçağa gidiyor.
Bıçağa gidiyor. İki tane <laughs> bıçak ama Sochni izin vermedi.
<laughs> Lores.
Bu arada <laughs> Lawrence'in de
Yani özellikle Double Door tarafında pek iyi gözükmüyor ama Fred. O Ranked'da onu gördüğümüz enstantanelerden biri az kalsın geliyordu.
herkesin arasına dalıp.
Bıçakları böyle bir birine Kaplan'ı ekarte etti ama Kaplan onu ısırmış da olabilir.
<laughs>
Tabii o Oven'dan göremedik.
Evet.
Burada Sociable.
Oo, bu arada Aslan geldi.
Oo.
Logic Learner hemen kullanıyor. Infolar alındı. İki tane main oyuncusu. Son kalan Fireflux'ta.
B main tarafından kill almayı görmeden çok seviyor.
Değil mi?
Aslan bu arada cross'unu koyamadı. Ores. Oo. Yani
Buraya doğru zehir perdesi de geldi. Yakın mesafe. Bu arada şimdi side tarafına ilk oyuncuyu gördü Logic. Yardım istiyor bir yandan.
Logic bu arada entry'yi buldu. Oo, Logic 2'yi de buldu. Şimdi sağdan bir oyuncu daha gelecek. 3, 4. Pistolü çekiyor eline. Logic döktürdü adeta B savunmasını.
Main tarafına peekledi ama Aslan bu kez izin vermiyor. Ve böylece BBL'in 8. roundu geldi. Aslan kafes içerisinde hareketli. Aslan Luzon'u yakaladı. Muj'dan bir cevap var ama Luzon canı çok az. Üstüne gitmek istiyor.
Oo.
Yalnız o kill alamadı Muj çünkü açılmak istemiyor bir yandan. Fakat Logic nasıl kaçırdı o free'yi anlamadım ben. Peekleyecek, yakaladı rakibini. Spray kontrol, canı gidiyor Asist havuzun içerisinde bir yandan. 60 canla çıktı.
Çıkıyor. Oo.
Smoke'la beraber güzel bir deneme Fred'den.
<laughs>
Yani yürek yeme olarak tabir ettiğimiz bir akıl oyunu geldi çünkü.
Acayip bir deneme. Acayip bir deneme bu. Bunu niye yaptı? Daha 5-6 saniye önce çünkü Skyline bu pozisyonlardan bir...
Vay vay vay.
İnanamıyorum ya.
Şimdi Muj çocukları kullandı. Remt etrafında birçok oyuncu var. Oraya doğru gidecekler. Muj Flash'ını daha kullandı. Asit havuzundan geçmeye çalışıyor. Triple'da bir oyuncu var. 40 canı kaldı Muj'un. Ve oraya doğru da bir Viper'ini geldi aimdll'den. Aslan bu arada Sociable'ı yakalamış. Aslan bir headshot daha gönderiyor. Aslan şu an backside'den dolaşıyor. Sociable'ın takası Fred'den geldi. Lurz'u tahmin ediyorlar bu arada. Ve Fred'den bir sağ klik daha, son kalan isim Skyline olacak.
Oo.
1 vs 4 ve Logic Man bitirdi. 13-6 ile birlikte de BBL'in kazandığını söylemek lazım seriyi. Ve 2-0'la da aslında bu seri kazanan taraf oluyor.